Evet arkadaşlar, Porsche'un şarj cihazını görüyorsunuz. Gerçekten görsel olarak güzel duruyor. Trifaze olması lazım. Kablosu kalın ve içinde 5 tane pini var. 2 tane de küçük bir pin var. Herhalde sinyal için. Gerçekten güzel bir tasarım olmuş.
Ama sadece Porsche şarj etmiyorlar herhalde. Şu Porsche değil, değil mi?
Tabii tabii, yok yok. Sadece Porsche değil tabii, genel şarj cihazı da Porsche'un kendi markasının şarj cihazı.
Aynen. Aynen şu şekil. Tamam, hadi devam.
Selam arkadaşlar, bugün Stuttgart Porsche Müzesi'ndeyiz. Gerçekten güzel gelişerek büyümüş bir araba modeli. Yani ilk başta da gerçekten arabalar güvenlik açısından ya da ne bileyim böyle biraz daha dizayn açısından pek gelişmiş değil. Ama hızı belli bir seviyeden sonra 100 kilometreden sonra bir anda 200, 300 hızlı bir şekilde artış yapmış tarih içerisinde. Ama ondan sonra belli bir seviyeden sonra daha yükselme olmamış gördüğüm kadarıyla. Ama arabaların kalitesi, güvenliği ve şeyleri gittikçe artmaya başlamış. Arabaların tarihinde de gördüğümüz gibi. Yani gerçekten güzel ve aldığı ödüller de ortada. Çok güzel bir müze oluşmuş.
Arkadaşlar burada çekim yapıp poz vermeseydik olmazdı. Araba gerçekten muhteşem.
Aynen öyle.
Oğlum çok antika şeyler. Direksiyon koluna bak. Bu Porsche 1963 yılında yapılmış ve 250 km hıza kadar çıkabiliyor. Yani yarışlar için özel yapılmış gibi duruyor. Aynen. Kemeri de çift taraflı. İki omuzdan atılıyor. Büyük ihtimalle yarış 4 yılında. Her yıl biraz daha artıyor kilometresi. Gerçekten. Bu da 210 kilometre hıza kadar çıkabiliyormuş. Burada detaylı bilgisi yazıyor ama bu model 754 T7 modeli 1959 yılında çıkmış. Saatte 200 kilometre hıza kadar ulaşabiliyormuş. Gerçekten
Modeli eski olmasına rağmen.
modeli aynen. Bizim Tofaşlara benziyor işte.
Ama hızı?
Hızı tabii değil. Evet, şimdi evet arkadaşlar, bu araba bu Porsche modeli 356 C diye geçiyor. Kabriolet polis arabası. Polis arabası. 1964 yılında yapılmış. Saatte 185 km hızla ilerleyebiliyor.
Porsche'nin ilk modeli 1960 yılında traktör. İlk traktör herhalde. Gerçekten fena değil. Ama gücü ne kadar? 3 kilometre hız yapıyormuş saatte. Hı.